İYİ Parti lideri Meral Akşener, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkarak altılı masadan kalktı. Akşener yaptığı açıklamada, İYİ Parti bir tercihe zorlanmıştır, bir kıskaca alınmıştır. Dayatmaya boyun eğmeyeceğiz. Dün toplantıdan Kılıçdaroğlu'nun adı adaylık için beyan edildi. Biz ise Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun adını andık. Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edildi, dedi. Akşener'in dayatma çıkışına DEVA Partisi'nden yanıt geldi. DEVA Partisi lideri Ali Babacan'ın sosyal medyadan paylaştığı açıklamada şu ifadeler yer aldı. 12 Şubat 2022 tarihinden bu yana 6 siyasi parti olarak karşılıklı anlayış içinde özgürlükçü demokratik bir hukuk devleti inşa etme hedefiyle önemli adımlar attık. Tüm süreç boyunca yürüttüğümüz çalışmaları milletimize ve gelecek nesillere adalet, barış, refah ve huzur getireceği inancıyla ortak akıl, istişare ve uzlaşma ile sürdürdük. En önemlisi de çalışmalarımızı katılımcılık ve demokrasi kültürünün bir gereği olarak 6 siyasi partinin tam mutabakatının esas alındığı bir zemin üzerinde yürüttük. Hiçbir siyasi parti politik duruşunun ve parti tabanlarının kabul etmeyeceği bir tutuma zorlanmadı. Karşılıklı saygıyı esas alan böyle bir çalışma usulünde tabiatı gereği dayatma söz konusu olmayacağı açıktır. Nezaketi ve hakikati yansıtmayan ve sağduyuya dayanmayan itham edici açıklamalar doğru olmamıştır.